Günaydın. Biraz soğuk da olsa bugün 15 Nisan 2025. Yuşa Hazretlerindeyim. Ona geldim. Dualarımızı kabul etsin Allah. Bu ermiş kişinin yüzü suyu hürmetine dualarımızı kabul etsin. Günahlarımızı affetsin. Okuduğumuz duaları, tuttuğumuz oruçları, kıldığımız namazları kabul etsin. Yanlışlıklarımızı, eksiklerimizi de affetsin. Çok güzel, cennet gibi bir yer. Kuş sesleri altında, huşu içerisinde bir ziyaretimizi daha tamamladık. Allah tekrar gelmeyi, Allah tekrar güzel işlerle övünmeyi nasip etsin. Amin.